Arkadaşlar merhaba. Bugün kanalımızda, YouTube kanalımız için bir bölüm, kanalımızın içinde daha doğrusu bir bölüm daha oluşturmaya karar verdim. Kitap okumanın çok büyük faydaları var kişisel gelişim açısından, biliyorsunuz. Düşünce, dile vesaire birçok alanı var. Şimdi onlara girmeyeyim, ahkam kesmeyeyim o konularda zaten konuşanlar yeterince konuşuyor. Benim de naçizane öneride bulunmak istediğim iki tane kitap var. Bunlardan birincisi HAFIZA isimli kitap, Sinan Meydan'ın İnkılap Yayınlarından çıkmış olan 23. baskısı bendeki arkadaşlar. Çok güzel bir kitap. Yakın tarihimizi anlatıyor. Şöyle içeriğinde çok güzel de fotoğrafları var. Hani tarih biraz da görsel hafıza işi arkadaşlar. Çok güzel, bakın sayfaları şöyle bir gezdireyim size, dolaştırayım. Çok güzel belgelerin resimleriyle birlikte güzel bir çalışma. Sinan Meydan'ın zaten aynı zamanda Cumhuriyet tarihçisi olduğum için arkadaşlar bütün kitaplarını hemen hemen edinmeye çalışıyorum, okumaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten çağdaşları içinde farklı bir anlatım yakalamış bir yazar, araştırmacı ve tarihçi aynı zamanda. Çok güzel, yani görseli çok şahane kitabın. İçeriği de öyle arkadaşlar. Bu Mustafa Kemal'in bir resmi ki harikulade bir resim. Bayıldım. Fotoğraf. <laughs> Ben resim diyorum bütün şeylerde. Buna dikkat ettim. Yani öyle alışmışım resim demeye ama tabii fotoğraf arkadaşlar. Doğru konuşalım. Kitapta tarih toplumsal hafızadır. Bu toplumsal hafızanın unutulmaması gerektiğinden bahsediyor arkadaşlar. Ki bence de öyle. Çünkü hani çok da önemli mi falan muhabbeti yapılıyor bazı mecralarda ama gerçekten önemli tarih. Neden? Çünkü tarihinizi bilmiyorsanız ve sahip çıkmıyorsanız başkaları bunu değiştirme eyleminde bulunabilirler. O yüzden toplumsal hafıza çok önemli. Yani tarih bilinci, milli kültür, bunlar çok önemli şeyler. Ve bunlara sahip çıkılması, anlatılması ve aktarılması gerekiyor. Bu da aktaran ve anlatan çok farklı ve etkileyici bir kitap arkadaşlar. İnkılap Yayınlarından Sinan Meydan'ın HAFIZA kitabı bendeki 23. baskısı, almanızı şiddetle tavsiye ediyorum.
Bir diğer önerdiğim kitap Melissa Key adlı bir yazarın Dil Öğreten Hikayeler. Başlangıç, orta ve ileri seviyede 27 hikaye tek kitapta toplanmış durumda arkadaşlar. Şimdi bundan farklı bir kitap. Neden bunu öneriyorum? Şimdi akademik anlamda çalışma yapmak isteyen ya da işte dilini geliştirmek isteyen arkadaşlarımız İngilizceye hakim olmak durumundalar. Dolayısıyla bu tarz bir kitap İngilizcenizi geliştirmenize katkıda sağlamanıza çok büyük faydaları olacaktır. Bir diğer üzerinde durmak istediğim husus da şu. Şimdi ben videolarımda çok belirtmiyorum bunu ama abone, şimdi görüntüleme sayısında hiçbir problem yaşamıyorum. Hatta çok da fazla görüntülendiğini söyleyebilirim. Aşırı reklam yapmamama rağmen. Fakat görüntülemede bir sıkıntı olmamasına rağmen abone sayısında bir artış gözlemlenmiyor. Lütfen belli bir emek, efor sarf ediyorum ve bunun da karşılığını almak istiyorum, takdir edersiniz ki. O yüzden izledikten sonra bir beğeni bırakırsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.